Vali de benim emrimde, Başbakan da. Sayın seyirciler, bu sözler Adana'da polisin dur ihtarına uymayan 17 yaşındaki ehliyetsiz ve alkollü bir sürücünün ağzından döküldü. Polise uzun süre hakaret eden, bununla da kalmayıp tehdit eden sürücü çıkarıldığı mahkemede serbest bırakıldı.
Başbakan da benim emrimde. Ben ne dersem o olur bu.
Allah Allah.
Vali de başbakanı da emrini almış. Biz görmeden Cumhurbaşkanı olmuş.
İki katına katlanmıyor aynı maaş.
Gece geç saatlerde uygulama yapan polis ekipleri lüks bir otomobili durdurdu. Sürücü alkollü olduğu için polis ceza kesmek istedi. Bahsettiğimiz sürücü AS ise henüz 17 yaşında. Yani yasalar önünde bir çocuk. İşte tam da bu nedenle yüzünü gösteremiyoruz. Polis uygulama esnasında kendisinden evraklarını istedi. O ise bu talebe küfür ve hakaretle karşılık verdi. Polis de yaşananları kayıt altına almak için kamerasını çıkardı ve kayda girdi. O kamera açıkken bile hakaretlere ve tehditlere devam etti.
Başbakan da benim emrimde. Ben ne dersem o olur bu.
Allah Allah.
Çek elini.
Kamera.
Bana ne? Küfürlü konuşma.
Bu kadarla da kalmadı. Yaşananları kameraya kaydeden polisin elinden telefonunu aldı.
Tamam, elimi çekeceğim.
Elini çek.
Bırak.
Elini çek.
Ha.
Sil şunu oradan.
Bak o telefonu ver. O telefonu ver. Sileceğim, sileceğim, sileceğim ver. Ver tamam sileceğim ben.
Ha? Erkek yemin et.
Ver sileceğim diyorum bak.
Erkek yemin et.
Polis memuru defalarca küfür etmemesini söyledi. O da memuru çıldırtana kadar devam etti.
Bana bak, küfürlü konuşma. Bana bak, küfürlü konuşma. Bana küfürlü konuşamazsın. Anladın mı?
Sen kimsin benim elimi çekiyorsun ya?
Bana küfürlü konuşamazsın.
Sen kimsin benim elimi çekiyorsun ya?
Ha.
Yetmedi, bu sefer de polislerin maaş hesabına girişti.
Bana bak, o küfürlü konuşma.
Bak.
Küfürlü konuşma.
Tamam konuşsun konuşsun. Ben bundan dava açıp şimdi.
Bak, küfürlü konuşma.
Bak kamera çekiyor.
Çekiyor. Ha. Küfürlü konuşma.
İki katına katlanmıyor ha. İki katına katlanmıyor aynı maaş.
Valinin de başbakanın da emrinde olduğunu iddia eden 17 yaşındaki genç 173 promil alkollü çıktı. Gencin Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'nün yeğeni olduğu öğrenildi. Şahsa ehliyetsiz araç kullanmaktan 1609 lira, alkollü araç kullanmaktan 800 lira para cezası verildi. Polisler de kendisinden şikayetçi oldu. Çıkarıldığı adliyede tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
İstanbul'da yapılan 1 milyon liralık soygunun zanlısı